Arada Azo var ya, terörist gibi çıkıyor.
Herkese merhaba. Bugün ikinci gündeyiz. Şu an Hasankeyf Kalesi'ndeyiz. Hasankale Nehir mi denir? Yani
Nehri. Dicle Nehri de şu. Burası Dicle Nehri.
Oraya geçtik. Şimdi
Burası içerisi kale.
Hasankeyf Kalesi'ne geldik. İçeri giriyoruz. Şöyle. Hoppa. Bakalım bakalım.
Muavi! Muavi! Sese gel.
Yukarıyı çek. Şuraları çek.
Adım Muavi kaldı. Operatör burada mı operatör? Ne? Operatör. Operatör yok. Operatör de yok. Bak hemen dikkat çekiyor, gördün mü? Operatör nerede?
Gördüğünüz gibi şu an böyle, birazdan videoya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz yapı Küçük Saray. Aa, burada da bir Kürt. <laughs> Bu gördüğünüz Küçük Saray. Evet. Eyyubiler zamanında yapılmış. Burada gizli toplantılar yapılıyormuş. Tavandaki küpler sebebiyle de içerideki sesi dışarı vermiyor. Ama dışarıdaki konuşmaları içeri veriyor. Yani gizli konuşmalar orada yapılabiliyor. Burası zamanında yerin 6 metre altındaymış. Sular basmış. Daha sonrasında devlet çalışmalar yaparak burayı seneler içinde 6 metre yukarı çıkarmış. Şu an bu Hasankeyf bu kadar değil. Daha fazlası da var dağların arkasında. 7 girişi var. 3'ü gizli, 4'ü açık. Şurada Bayağı da yüksek yani. Birisi yanlışlıkla falan düşse sakat kalır.
Sen buradan düş bak yaşayabiliyor musun?
Şimdi şöyle devam ediyoruz. Aa da Hasankeyf. Şurada aşağıda böyle geçitler falan var.
Hocam Eyyubiler Mısır'da kurulmadı.
Burada da şanlı Türk bayrağımız.
Eyyubiler her yerde. Artuklar, Eyyubiler, Bizanslar, Romalılar, Asurlar, Mertler, Persler.
Buranın içi acayip serindir ha. Şurada bir girişimiz var arkadaşlar.
Üf, burada ne diziler çekilir ha.
Sit alanında. Gömü mömü bulmuşlardır burada.
Oğlum bak etrafa iyi bakın.
Oğlum parlayan her şey elinize atın ha.
Talim Meydanı, Ulu Cami, Büyük Saray, Yusuf Ağa Konağı. Bu taraf.
Abi Büyük Saray'da kesin gömü var ve o tarafa gidelim.
Dedektörle geleydik keşke ya.
Oğlum kaçak arada elle kazarız.
Bulamadıktan sonra kazmayı şey yapmak.
Lan bulana kadar çıkmayalım dedik.
Hoppa. Eyvallah.
Adamlar demir taşı bile icat etmişler
<laughs>
Azo da abartmayı seviyor ha.
Oğlum sen 2023 model arabayı diyorsun.
Ördekler bıraklıyor.
Ne yapıyor?
Ördekler bıraklıyor. Kurbağa değil, ördek.
Gerisi gelmez.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası Dicle ve Hasankeyf. Şu an baraj olduğu için suyun ortalama derinliği 70 metre. Yani bayağı derin bir su. Gördüğünüz gibi şurada bir köy var. Şurası Hasankeyf şehri. Bizim kaldığımız yer şurada külliye gibi bir şey var orada. O tarafta kalıyoruz. Şurası Hasankeyf Müzesi. Burası da şehir işte.
Suyu çekerken de aslında o Türk bayrağının oraya çıkıp çekeceğiz ha. Yol var.
Var mı?
Merdiven var.
Varmış.
Ama oraya gidene.
Gel haydi. Hadi Ferhat.
Bana ne ya?
Oğlum video çekeceğiz, yapma böyle amına.
Oğlum haydi.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya. Bunca imparatorluk burayı paylaşmak için yıllarca savaşmış. Diyorlar medeniyetin beşiğidir Mezopotamya.
Bak Jessica, buralar hep sana bahsettiğim yerler. Dicle, Fırat, Hasankeyf, Mezopotamya. Bir sürü uygarlık burayı baş edebilmek için bilmem neler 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 yaptılar. Sonra yarısı Amerika falan oldu. Şimdi döndür etrafı çek.
Tamam. Atış 10 lira mı?
Evet Yusuf.
Vurdu.